Canı hiç yok ya.
Büyük ihtimal kurtardı. Evet kurtardı.
Garibinho sen burayı koru, Mehmet abi sen de burayı koru.
Hareketli. Helal. Yine canaz. O da can basmadı.
Tamam, baygın olan kaldı.
Tamam rahat olun.
Yine kurtarıyor. <laughs> Full kurtarıyorlar birbirini.
Nerede gidiyor adam?
Direkt sağda. Aa bak bandaj deniyor. Ya bandaj ya sağlık çantası.
Thank you.
Büyük ihtimal bandaj bıraktı çünkü.
Thank you.
Kalk la ya kalk. Yere yatıyor.
Helal.
<laughs>
Hangi grubu ya? Sen oynuyorsun ha bu oyunu.
Hala 3 kişi var bölgede. Oğlum ayak izi var lan.
Lan benim Thompson vardı, onu kim aldı lan?
Burada.
At şu abi adam.
Allah'ım başkasına ölme ya.
Araba geliyor.
Aa. Aa adam burada. <laughs>
Ne yapıyorsun lan burada?
Ne yaptı o?
<laughs> Manyak.
Geçti köşeye pustu, ben de vurmuyor. <laughs> Bot gibi öldüm ya.
Hadi oğlum ya.
Ağaçta.
Boğaz vuracağım diye bu adamı unutmuş.
Baygın.
Ağaç mı?
Gardiyan.
Helal lan sana.
Ha. Gardiyan değilmiş lan, ne alaka?
Thank you.
Guardian. <laughs>
Helalsiniz.
Adam çekmesin diye nasıl ağacın hizasından gidiyor. Ama kardeşim.
Ama Furkan ne yapacak?
Oğlum M4 nasıl çekiyor ya?
Al işte kör oldum. Mehmet abi de gidiyor. Mehmet abi adam varsa.
Ölürüm en fazla, ne olacak ki?
Hadi let's go. Al işte.
Ne oldu lan bura?
Son saniye böyle adrenalin basıyorum ya. 0.1 kaldı. Garibin yanında yere yattı, iptal etti.
<laughs> Klasik garibinho.
Nerede oğlum bu adam ya?
Bu ne lan?
Allah.
Bura bak bura.
Uy ne oluyor orada? Aa bak bak çattı.
Ya bura ya.
Oha.
Çok kastı lan.
3-4 taneydi evet. Bunlar havadan düşüyor da olabilir ha.
Tam vuruyordum ha.
Ek bina çatı var. Mehmet abi ek bina sana bakıyordu. Oho Mehmet abi.
Hmm.
Ah! Ölüyorum.
Ölme lan dur.
Ölüyorum.
Badi neyse attım.
Hayır. Garibin ölüyorum. Hayır.
Ölmem lan korkma.
Allah ilk bina kaç kişi?
Bura şuraya bakıyor.
Marked a location.
Çatıda lan Buğra merdivende bekliyor.
Hı, gördüm.
Hop. Saçını fönledim.
Hala orada mı?
Orada. Aynen aynen orada.
Aşağı indi.
Aşağı indi. Aa vurdular lan.
Helalsin.
Oynayalım mı? Boom. Nasıl yani?
Ben geliyorum.
Allah yanlış çarptırdım.
Adam molotof atıyor ek binada. <laughs> Dünyanın en kötü molotof.
Ben öldüm. Ağaçladım bilerek.
Ölmezsin korkma.
Hadi bilmiyorum ben de Hasan'la Allah rızası için.
Bir yerde cam mı basıyor ne yapıyor ben anlamadım.
Aa.
Lan arkada bot geldi lan.
Alt katımızda adam var mesela. Ek binaya böldüm.
Ne yapıyorsun?
Ek binaya baygın.
Altımız iki.
Aşağı atladı. Bunlar takım mı ya?
Bunlar ne yaptı şimdi ya?
Ben de anlamadım.
Altımızda adam var diyordun. Nerede?
Hı işte gitti bak, botu vurdu bir de. Masuma bir şey oldu.
Helalsin. Lan Toki bana niye sıkıyorsun?
Ya hadi botçuk göster işte ya.
Aa, ek bina duruyor.
Duruyor duruyor abi. Şurada bir yerde tam köşede de atamıyorum oraya. Oraya örümcekle oynuyor musunuz? Bende yok örümcek. Rushlayayım.
Var.
Tamam.
Hala adam var.
Alt katta var.
Var var.
Lan tam ağzına attın ha.
Helal. Benmiş.
<laughs>
Aa önümüzde iki kişi var.
Ya önümüzde gidiyor lan adamlar.
Sol sol. Önce soldakini vur onu.
Oğlum adam yemiyor lan.
Al bunu al bunu al bunu al bunu.
Aa.
Hocam kör olma.
Kulübe kulübe.
Hadi
Bas bas bas.
Helal.
kara kara açacağım, kara açacağım.
Hadi vur. DBS var.
Hayır ya.
Haydi.
Helal.
Tava atacaktım ya.
Ben de kılıcı almıştım tam. Hadi gidelim. Bunlar Toki'dekiler.
Atarım benim de atarım.
Şu adam kılıcı çok mantıklı kullandı.
Marked an enemy's death crate.
Aynen.
Dur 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 dur. Dürbün bakacağım. Arabaya bindi.
Nerede nerede?
Lan yakın önümde iki.
Aa gidiyor gidiyor binada. Hadi sol sol.
Help!
Oğlum
O ne lan? Oğlum yanlışlıkla arkadaki adam baydım. <laughs>
Ne yaşadı?
Mehmet abinin oradan adam baydım.
Furkan. 3 baygın.
Ha onu nasıl baydın lan?
Yanlışlıkla baydım. <laughs> Ulan yine sıkıyordum.
<laughs>
Thank you.
Hala adam var orada.
Açı alacağım onu.
Oğlum adam açıkla lan Furkan. Baygın mı? Baygın mı? Helalim. <laughs>
Kayada mı? Nerede?
Ağaçta mı Furkan?
Şurada şurada. Kayada.
Marked a location.
Kaya göstermiyor ama.
Help!
Ya şaka gibi ya.
Yapma lan Buğra.
Headshot falan var.
Helalsin Buğra.
Eleğimi kırdı direkt.
Kardeşim topla gel, topla gel. Oğlum kaç tane bagi lan?
Allah yakın da var. Furkan yakın var, yakın var.
Aa body yedi.
Aa canaz. Lan delirttiniz lan beni.
Ne yapıyorsun lan burada? Sonra bayılmasam bari.
Delirttiniz lan beni.
Help!
Buğra vur vur vur.
Ah!
Bura normal mi? Normal. Helal.
Ne yapıyorsun oğlum ya?
Ama vurmuştum kılıç ya.
O şu diğer restoran bayıldı.
Bir tane daha yapacaktım.
Aynen Rezon öldü.
Bilmiyorum ki.
Rezon öldü. Rezon.
<laughs> Tam kafasına düştü.
Al işte. Vurdum var ya kılıça.
Ben de solda gördüm.
Böyle fışt diye saldırarak vurdum hatta.
Oğlum arabayla giderken bura var ya, adam tam buradaydı. Ben o ilk olduğumuz yerden body vurdum serbest atış.
Marked a location.
Garibim dur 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 dur.
Thank you.
Bırak onu. Bırak bırak dur dur. Ağlı işte yetişemedim ya. Hep Furkan yüzünden.
Oğlum bir tane yelek yok mu ya? Ya da 8x.
I got supplies.
Benim de yeleğim bir. Tam garibin geldi.
Seni Serkan.
Altında.
Selamünaleyküm.
Help!
Oğlum molotof atacağım diye öldüm.
Ölüyorum.
Furkan'ın yayınına hoş geldin Furkan diyeceğim. Ne demen lazım?
Buranın
Onu diyemem abi.
Allah.
yayına hoş geldin.
Nasıl diyemezsin Buğra? Nasıl düşüncesi?
Lan atla şu duvardan lan.
Abi düşüncem abi.
Bu gitti.
Yanında adam var.
Ah köpek balıklıyı Furkan vurmuş.
Köpek balık mı? Aa adam var lan.
Ah seviye.
Hangarın içinde.
Hadi girin.
Help!
Ulan harbi adam beni vuruyor ya. Hain misin?
<laughs>
I got supplies.
Ben adam biraz daha ileride zannediyordum biliyor musun?
Konteyner arkası Muhammed.
Lan canı sıfır ya. <laughs> Lan gitti buraya kucağına düştü.
Harbiden.
Uy. Şu baygın.
Silahını falan bırakmış.
Marked a location.
Şura baygın. Siz neredesiniz oğlum ya?
Furkan bir tane şey var ha.
Neredesin sen? Ağlı işte.
Aspirin var lazımsa.
Aspirin. <laughs> Dersin abi.
Ee,
<laughs>
Yok abi ya, başım ağrımıyor sağ.
Neredesiniz?
Oğlum göremiyorum ki Garibinho'nun kafadan
Bot ya.
Bu değil bu arada.
ateş de etmiyor.
<laughs>
Aynen bu değil.
Evet evet.
Bot motorla gidemez.
Benzin bitiyor.
O yüzden bu değil. Furkan'dan çılgın infolar.
Çılgın ifa? He?
Çılgın info. Ha solda galiba lan.
Soldan şu buggy'yi alalım ya. Bunun benzini bitiyor.
Lan Mehmet abinin 100 metre fazlası var.
Aa fişek bir şey atıyor lan. Ne var lan orada, meşale gibi bir
Ne atıyor?
Helal helal.
şey yapmışlar orada.
Helal 3 kişi.
Watch out!
O bilmiyorum.
Hocam o boş ya.
Oğlum orada ne yanıyor lan harbi?
Marked a location.
Aa benzin bitti.
Al işte.
Benzin bitti.
Adam mı var lan orada?
Ama adam var lan. Lan adammış oğlum.
Harbi adam varmış.
<laughs>
<laughs> Adam meşale gibi duruyor orada.
Video boş ya hocam.
Bura tam şuradaydı.
Allah kaç kişi orası?
Watch out!
2 veya 3.
Aa o motorlu, sizin gördüğünüz motorlular.
Ha,
Bunlar ne yapmış oraya ya?
Buraya gelmiş.
Açık kapı dikmişler.
Oo açı oluyor kardeş.
Oğlum nasıl?
Headshot.
Arkadaşı var mı? Arkadaşı var.
Biri gitti. Burada.
Marked a location.
Oynadık buna biz.
Helalsin.
Senin attığın infoya tüküreyim Muhammed.
GG. <laughs>
Abi oradaydı. Orada ölmedim adam.
Lan yürü git. Senin info şurayı gösteriyor oğlum.
Watch out!
Adam burada çıkıyor.
Abi ne burayı infolamışım abi, nasıl oraya gösteriyor.
Watch out!
O zaman benimki bozuk.
Bura benim infom nereye gösteriyor kardeş?
Ben bilmem. Ben bunlardan değilim evladım.
Kayıtları var.
4 attım, 3 attım.
Hayır o da çatı yaptı.
Helalsin.
Help!
Beni uzak vurdu.
Köprüden vurdu ya.
Ben de köprü vurdu bu arada.
Köprü baygın. Bunun çatısında abi.
Watch out!
Can basıyor. Mehmet abi rahat gelirsin can bas.
Çok vurmuştum onu ondan.
Hocam can bas.
O da basıyor.
Oğlum gelsene oğlum.
Helal be
Helal be hocam.
Mehmet abi, Mehmet abi tut tut tut.
abi. Molotov'a girme.
Oğlum molotof var.
Orada sakın yanma da.
Molotof var, molotof var, dur.
<laughs> Abi sıkıntı yok ya.
Ha geç geç Mehmet abi geç. Ulan Garibinho ne şanslı adamsın.
Ölmedim.
Ulan köprü olmasa var ya Allah'ım hep.
<laughs>
Allah.
Mehmet abi çıkacağım bugün abi.
<laughs>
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 Hocam iki kere bas, iki kere. Bas tam yakınken bir tane daha bas.
E sen ama pusu atıyordur orada var ya.
Oğlum o uçmayı ben yapamıyorum ya. Aa, araba şey de durmuş Muhammed. Kesin pusuyor olabilir. Sağ tarafta.
Kesin var abi, dikkat edin.
Marked a vehicle.
Pusuyor. Vurdum bir tane de.
Hop. Helalsin abi.
Helal abi.
Helal hocam.
Lan duruyor mu o üstte?
Yukarıdan mı sıktı bana ya?
Gördüm.
Yukarıdan mı hoca?
Yukarıda şurada.
Watch out!
Tarasana hocam bir orayı.
Allah.
Evet.
Muhammed ya.